Gelecek.
Katil İsrail ümmete hesap verecek.
Iğdır'da direnişe katil Amerika Orta Doğu'dan defol.
Katil Amerika Orta Doğu'dan defol.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Katil İsrail, Orta Doğu'dan elini çek.
Katil İsrail, Orta Doğu'dan elini çek.
Lebbeyk ya Hamenei.
Lebbeyk ya Hamenei. Lebbeyk ya Hamenei. Lebbeyk ya Hamenei.
İran İslam Respublikasına dəstək aksiyası keçirildi. Gördüyünüz kimi və həmçinin eynilə o cümlədən Amerika imperializm qüvvələrinə qarşı, siyonizm qüvvələrinə qarşı.
Kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail.
İstər qeyri-müsəlman təcavüzkar siyonizmə qarşı, Amerikaya qarşı öz etirazlarını keçirirlər. İran İslam Respublikasına qarşı öz həmrəyliklərini nümayiş etdirirlər. Eynilə o cümlədən bugün şahid olduğumuz Türkiyə Cumhuriyyəti müsəlmanları da
اللهم صل على محمد وآل محمد.
müsəlman qardaşlarına bir daha göstərir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Abi ortayı bir açın da arkadaşlar.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض.
Alimleri adına ve değerli halkımızın adına basın açıklamasıdır. ABD'nin, şeytan ABD'nin saldırganlığına karşı İran'ın yanındayız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Hud suresi 113. Ayette buyuruyor. Zalimlere meyletmeyin yoksa size ateş dokunur. Bugün burada toplanmamızın zalimlere karşı bir kıyam göstergesidir. Mazlumların sesi olmaktır amacımız. Amerika Birleşik Devletleri'nin emperyalist ve Siyonist emellerle İran İslam Cumhuriyeti'nin nükleer tesislerine saldırısı açık bir savaş ilanıdır. Bu saldırı yalnızca İran İslam Cumhuriyeti'ne değil, Filistin, Lübnan ve Yemen başta olmak üzere tüm direniş eksenine yönelmiştir. Bu saldırı aynı zamanda bölgeyi nükleer bir felakete sürükleyebileceği ihtimaline rağmen gerçekleşmiştir. Bizler Ehl-i Beyt Mektebi'nin şuurunu kuşanmış alimler ve Ehl-i Beyt dostları olarak diyoruz ki, zalimlere karşı susan dilsiz şeytandır. Velayet yurdu İran bu ümmetin izzeti, onuru ve direnişin bayraktarıdır. Siyonist rejimin çöküşünü hızlandıran her adımda İran'ın imzası vardır. Mazlum Gazze'nin, direnişçi Filistin'in ve bölgedeki emperyalist Siyonist planlara karşı direnişin arkasında duran tek güç başta Allah'ın inayetiyle kardeş İran İslam Cumhuriyeti'dir. Bu yüzden saldırılar sadece nükleer santrallere değil, direnişin kalbine, İslam'ın onuruna yönelmiştir. Amerika Birleşik Devletleri yeryüzünün en büyük teröristidir. Irak'ta, Afganistan'da, Suriye'de milyonlarca Müslüman kanı ellerindedir. İsrail ve Amerika terörist fabrikasıdır. Bugün İran'a saldıran Siyonist rejim ve Gazze'deki soykırımın sponsoru Amerika'nın yarın ülkemiz Türkiye'yi, Pakistan'ı, kısaca her özgür İslam ülkesini hedef alacaktır.
Bu saldırılar sadece İran'a değil, tüm İslam ümmetine yöneliktir. Susmak ihanettir. Tarafsızlık diye bir şey yoktur. Ya haktan yana olacaksın ya da batılın safında yok olup gideceksin. La şerkiye ve la garbiye, fakat İslam ümmeti. Biz Iğdır Ehlibeyt Alimleri Derneği olarak ilan ediyoruz. Amerika'nın İran'a yönelik saldırılarını ümmete karşı bir savaş ilanı olarak kabul ediyoruz. İran'a uzanan her eli Gazze'ye, Filistin'e, tüm Müslümanlara uzanmış bir el sayıyor, lanetliyoruz.
Kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail. İsrail'e ölüm, İsrail'e ölüm, Siyonizme ölüm, Siyonizme ölüm, Siyonizme. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
لبیک یا خامنه‌ای.
لبیک یا خامنه‌ای. لبیک یا خامنه‌ای. لبیک یا خامنه‌ای.
لبیک یا خامنه‌ای. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!
Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Kahrolsun Amerika emperyalizmi!
Gəlirdik. Havaalanına indik, baktım gördüm ki Farsça danışırlar. Farsça onlara dedim, nereye gedirsiniz? Dedi, siz nereye gedirsiniz? O da bizi İranlı bildi. Hayır, dedi, memlekete gidirik. Burada çocuğumun komşusu var. İsrail ateşe başladığı gün gitti İran'a. Ben dedi vatanıma, milletime gidip uğraşacağım. Ölüm de olsa onunla beraber. Bu nedir? Bu ulemaya inanmaktır, bu dine inanmaktır, bu vəhdaniyətə inanmaqdır, bu Kur'an'a inanmaqdır, bu vəzifəyə boyun əyməkdir. Ha onlar ki şəhadətin ləzzətini bilmir, şəhadətin mərtəbəsinə inanmır, ölüm onlar için tabii ki fenadır, fena. Amma Allah Təbarəkə və Teala bilənlərə, alimlərə, alim dediyim yəni ilim insanlarına, burada alim məşhurdur ki mollalara deyirlər. Hayır, əhli elm, əhli mərifətlərə əmr edir ki, insanları cihada yönləndirin, qorxmasınlar.
Eğer sayınız 20 ise onların 200'üne bedelsiz. Eğer sayınız 200 ise onların 2000'ine bedelsiz. Eğer sayınız biraz fazla olduysa onların hamısına, onlar size hiçbir şey yapamaz. Çünkü Allah Tebareke ve Teala seninle beraberdir. Aziz muhterem, bugün bizim burada toplantımız İran İslam Cumhuriyeti. Melunların zulmü altına, melunların, xəbislərin şərri altına girmiştir. Əlimizdən gələn budur ki, ən azından Allaha özümüzü isbat eləyək ki, ilahi bizim də qüdrətimiz buydu, bizim də əlimizdən bu gəldi. Tabii ki maddi manevi yardımda bulunanlar olacaq. Deyil İrana, bu bütün <laughs> müsəlmanlar ki Yəməndə, bütün müsəlmanlar ki elə Suriye'də zülmə maruz qalıblar. Bizə vəzifədir maddi və mənəvi onların yanında olaq. Vəzifə elə beş vakit namaz qılmaq deyil. Dörd namaz Allah'ın yanında en büyük ibadet olmasına rağmen bir adamın namazını nerede bozabilir? Bir insanın canını tehlikede görse. Baxsan görsən ki bir adam təhlükədədir, bir uşaq təhlükədədir, namazı bozup onu qurtaracaqsan. İndi bir millətin, bir devletin, bir Orta Doğu'nun canı, hürriyeti, egemenliği tehlikedədir. Bizə vəzifədir ki, əvvələn əlimizdən gələni yapaq. İkincisi bunun bilinci içində olaq. Suriye'nin refahı Türkiye'nin refahıdır. Irak'ın huzurlu yaşaması Türkiye'nin huzurlu yaşaması. İran'ın huzurlu yaşamağı Türkiye'nin huzurlu yaşamasıdır. Türkiye'nin huzuru İran'ınkinden farklı değil. Özür dileyerek böyüklər varsa deyərəm alimlərdən, bir dənə misal verəcəm sizə. Bugünkü bu Orta Doğu'daki devletler, dünkü İstanbul'da İslam toplantısı var idi. Elə belə baxdıq ki, bir də qeyrətli konuşan Türkiye Cumhuriyeti'nin reisi cumhur oldu. Hiçbiri qınama aldıq. Qınamayla İsrail utanacaq mı? Qınamayla Amerika utanacaq mı? Açacaqsan qapıları, deyəcəksən, mən də səndən barabaram. Çünki niyə? Kitapta yazan bir şey deyil. Ataların sözüdür. Bir bağmancı deyir, gəldi bağa baxdı, gördü üç tane adam var, bağı toplayırlar. Gördü biri seyit, biri molla, bir də qara adam. Baxdı ki, üçünə zoru çatmaz.
Qara adamı apardı, deyir, qardaş, sənin burada nə haqqın var? Bu molladır, bu da seyiddir. Çıxartdı bu adam, apardı, o da əlini qolunu bağladı, işini gördü. Döydü, söydü, neyse. Gəldi mollaya dedi.
Rabbil Alemin cümlemizi ebedi olarak Ehl-i Beyt'in ve mezlumların yanında durmayı nasip eylesin. Sizleri bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize canı gönülden Ehl-i Beyt alimleri olarak sağ olun, var olun. Allah-u Zülcelal İslam'ı hep başı dik, Resul-i Ekrem bir adamıydı. Dünyayı fethetti. İnşallah Gazze'deki, Yemen'deki, Lübnan'daki, Filistin'deki ve İran'daki o sağır çocukların da gözyaşları zalimleri bir an önce ortadan götürmeyi nasip edecek. Nasıl İmam Hüseyin'in o sağır balası Ali Əsgər'in o dökülen qanı Əməvi İmparatorluğunu çökürttüyse, inşallah zalimlerin de zulmüne o sağır küçük çocukların, o yetim kalan çocukların, öksüz kadınların ve o insanların, masum insanların duaları onları yerle bir ve çökürtmeyi Allah görmeyi bizlere nasip eylesin.